Dövme yaptıranın gusül abdesti kabul olur mu hocam?
Dövme iki türlü. En çok bilinen yöntemi derinin altına verilen mürekkep. Bu dövmede haramdır İslamiyet'e göre. Allah'ın Resulü Muhammed Aleyhisselam herhangi bir şeye Allah lanet etti tabirini kullandığında muhaddislerin dilinde, fıkıhçıların dilinde bu hadis-i şerif harama işaret ediyor demektir. O mesele haramdır. Mesela içki. İçkide haramlık, lanet etti. Taşıyana, içene, gösterene, reklamını yapana, içirene, bunların tamamına Allah lanet etmiştir tabiri olduğu için içki açık bir şekilde haramdır tabirini kullanıyor hadis alimleri, fıkıh alimleri. Dövme de bunun gibidir. Allah dövme yapana ve dövme yaptırana lanet etti. Sahih hadisi ortada olduğu için dövme haramdır. Kişi bunu dövmeciye gittiğinde, derisinin altına işlettiğinde guslü geçerlidir. Evet, o dövme orada bulunduğu müddetçe saniye be saniye günah olarak yazmaya devam eder. Ama gusül abdesti aldığında gusül de geçerlidir. O kişi hala Müslümandır. Şayet dövmenin haram olduğunu inkar ederse Müslümanlıktan çıkar. Başka birisi dövme yaptırmamış olsun. Vücudunda hiçbir tane dövme yok. Ama dövmenin haram olduğunu kabul etmemiş olsa bu kişi Müslüman değildir, bir kafirdir, dinden çıkmıştır. Dövmeci dükkanı işleten bir adam düşünün. Geçen hafta çok güzel bir mesaj aldım. Dövmeci dükkanını kapatmış kardeşim. Haftalık 30 bin TL, 40 bin TL'lik gelirinden vazgeçmiş. Sırf sizin dövme videolarınızı seyrettim, tövbe ettim hocam diyor. Şahit ol, dükkanı kapattım, ticarete atıldım diyor. Elhamdülillah çok sevindim. Bu kardeş kaç bin kişiye dövme yaptırdıysa, o kadar bin insanın üzerinde o dövmeler kaç saniye duruyorsa hayatları boyunca bu kardeşe hala günah olarak yazmaya devam ediyor. Bu kardeşin çok fazla çalışması ve hayır işlerinde bulunması lazım ki dengeleyebilsin, ahirette teraziyi dengeleyebilsin. Dolayısıyla bu deri altına gelen mürekkeple alınan gusül abdesti geçerlidir ama bir yeni çeşidi daha var. Derinin üzerine dövme yapıyorlar. Bir kabarma, çok daha karizmatik, çok daha çekici oluyormuş. Yeni nesil, zengin elit kesim dövmeyi derinin üstüne yaptırıyor. Ve bir kabarma oluyor orada. Siyah ya da kırmızı bir kabarıklık oluyor. Bunun altına su geçmiyor. Tıpkı kadınların tırnaklarındaki oje gibi alta su geçmediği anda gusül abdestleri geçerli olmuyor. Dövmeyi bu şekilde ikiye ayırmak lazım kardeşim.
Peki hocam adamda dövme var ve tövbe etmiş yani bu duruma. Nasıl çıkaracak, nasıl yapacak? Çıkartmaya kalksa o da çok büyük bir azap ve acı veyahut maddi bir çok büyük bir külfeti var. Bu durumda ne yapacak?
Hem sıkıntı olarak bu işe tövbe etmiş kardeşlerimi dinledim. Sildirmesi acı veriyor. Bayağı bir acı veriyor. Fiziki olarak ciddi bir acısı olacak ve iz kalıyor. İkinci mesele maddi olarak da dövmeden daha fazla paraya mal oluyor hocam dediler bana. Dövme yaptıran kardeşlerimiz sadece nasuh tövbesi yaparsa ve bir daha yeni bir dövme vücutlarına kazımazlarsa, önceki dövmeler kalsa bile saniye saniye günah yazılma olayı durur. Allah günahlarını affeder. Mesele budur.
Peki hocam Hint kınasıyla yapılan dövmeler var. Yani sonuçta kına. Bununla da günah oluyor mu?
Tabii kına olması fetvayı değiştirmiyor. Geçici bile olsa o kınayla yapılan dövmeler bir hafta kalıyor, 8 gün kalıyor, 20 gün kalıyor falan. Ama neticede bunun ismi dövmedir. Vücudun üzerine Allah'ın yaratmadığı bir şekli yapıştırma, koyma. Yasak olan şey budur. İster 10 sene kalsın, ister 10 gün kalsın. Haramdır. Kardeşlerimizi bundan da men ediyorum.
O zaman normal kına da o zaman günah mı hocam?
Hayır, günah değil. Efendimiz Aleyhisselam'ın açık sünnetidir. Şekil yaptırmazdı ama eline kına sürerdi. Bazen sakalına, bazen saçına, bazen ayaklarına Muhammed Aleyhisselam kına sürerdi. Dolayısıyla bu bizim için bir sünnettir ama Muhammed Aleyhisselam asla o kınayla vücudunun herhangi bir yerine şekil yaptırmadı. Ölçümüz son peygamberdir. Övgüler ve selam üstüne olsun.